This is Metroflex Gym.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün İzmir'de Metroflex Gym'deyiz. Yanımda yetkili bir arkadaş var. Kısaca Metroflex Gym'i tanıtacağız. Şimdi birkaç soru sorayım sana. Metroflex Gym nedir abi?
Metroflex Gym özellikle Ronnie Coleman gibi çoğu olimpiya sporcusunun yetiştiği, çıktığı lisanslı bir spor salonudur.
Evet.
Ronnie Coleman, bilindik birkaç isim daha var. Onlarla birlikte olimpiyanı onlara göre tasarlanmış, dizayn edilmiş bir spor salonudur. Türkiye'deki tek distribütörü de İzmir'de iki şubesi olan Balçova ve burası Alsancak şubemizdir.
Alsancak Şube. Biz Alsancak Şubesi'ndeyiz bugün arkadaşlar.
Evet, şu an Alsancak.
Hatta bilenler bilir belki Bora Güner de Balçova Şubesi'nde idman yapıyordu.
Kesinlikle.
Orada da 90 kiloya kadar galiba dumbbell vardı değil mi Balçova Şubesi'nde?
<laughs> Daha fazla, 100 kiloya kadar.
100 kiloya kadar dumbbell var. Yani Ronnie Coleman'ın çalıştığı o 220 lbs değil mi? 220 lbs olması gerekiyor.
Evet, evet.
Dumbbell'lardan da var. Peki buranın senin için en büyük özelliği ne? En büyük avantajı ne?
Buranın en büyük avantajı kesinlikle ilk baş alet kalitesi, Hammer Strength ürünleri ve olabildiğince çok fazla makine varyasyonu olması. Zaten birazdan göstereceğiz. Makine varyasyonun fazlalığı artı salonun genişliği, kalitesi ve dumbbell çeşitliliği, rack çeşitliliği, Smith Machine çeşitliliği hepsinden çok fazla miktarda var.
Evet. Evet, daha fazla tutmadan hemen bir ufak ufak kısa kısa bir girişimize başlayalım. Şuradan bir başlayalım mı?
Tamam.
Buradan başlayalım. Şimdi bu makinamız var mesela. Bu ne abi? Row makinesi değil mi?
Evet. Dik bir şekilde durduk, çekiyoruz.
Bu biraz bana yüksek mi kaldı? Bu kadar mı çekişi?
Evet. Çekiyoruz, bırakıyoruz.
Evet, tamam. Şöyle bir row makinamız var. Evet, buraya geçtik.
Evet.
Buraya geçtik.
Bu da mid row. Bunda çok güzel rotasyonlar yapabiliyorsunuz. Evet.
Oo, çok güzel.
Çevirerek de yapabiliyorsun aynı zamanda rotasyon yaparak.
Müthiş.
Evet.
Abi mükemmel. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle mükemmel.
Yani <laughs>
Burası
burası çok fonksiyonel bir alet. Dips yapıp aynı zamanda barfix çekip ve ağırlık kemeri kullanarak deadlift de yapabiliyorsunuz.
mükemmel, mükemmel.
Bu da özellikle favori hareketlerimizden leg press'in 90 derece versiyonu.
90 derece. Evet. Yani ben burayı yatıyorum.
Bu kesinlikle evet, komple.
Komple yukarıya doğru basıyorum. Evet. Biz bunu Smith Machine'de yapıyoruz abi. Ne yapıyoruz?
<laughs> Smith
Bize yok olmadığı için Smith Machine'de yatıp <laughs> sehpaya yatıp Smith Machine'de yukarı basıyoruz. Ama tam tadı vermez tabii ki.
Hack squat'ımız var.
Evet, bir tane hack squat'ımız var.
Bilindik. Evet. V squat'ımız var. Yine squat varyasyonumuz çok fazla. Normal bildiğimiz klasik leg press'imiz var.
Evet, klasik bir leg press de var orada.
Evet.
Şimdi burada bir tane daha bir, ne bu? Trapez makinesi gibi bir makine değil mi?
Evet. Evet.
Başka bir fonksiyonu var mı bunun?
Trapez yapıyoruz.
Sadece trapez mi?
Başka deadlift de yapılabiliyor aslında. Eğilip kalktığınızda deadlift de yapılabilir. Yine fonksiyonel bir hareket. Hatta çok zorlarsak row bile yapılabilir.
Değil mi?
Evet.
Olur ya, çok zorlamaya da gerek yok.
Evet.
Çok zorlamaya gerek yok. Al sana row. <laughs> Müthiş. Burada yine bir tane old school.
Evet. Row'umuz var.
Ama yine açıları çok iyi.
Evet. Old school fakat açılar çok iyi ayarlanabiliyor.
Burada bir calf makinesi var.
Klasik calf raise.
Soleus bölgesi için.
Yine bir row'umuz var.
Yine oturarak bir row machine.
Evet. Yine bir row machine var farklı varyasyonda.
Bir row daha. Abi söyleyecek bir şey yok. Burada bir tane lat var.
Lat machine'ımız var.
Evet.
Şimdi bacak kısmında özellikle leg extension'ı single çalışabileceğimiz, ağırlık takarak yapabileceğimiz bir aletimiz var.
Evet. Bundan gördüm. Tek tek çalışabiliyorduk.
Evet.
Bunda kilo olmadığı için biraz şey yapıyor tabii.
Hı.
Aynen. Çok güzel. Abi bu nasıl bir alet çeşitliliğidir ya? İnanılmaz.
Kesinlikle. <laughs>
Şimdi buraya geldik. Bu.
Bu leg curl'ün, prone leg curl'ün aslında dikey pozisyonu, ayakta yapılabilen bir versiyonu.
Evet.
Bu şekilde.
Bunu Hakan Gümüş Spor Salonu'nu tanıtmıştık. Canberkler'de vardı bu. O biraz daha old school bir tipti. Bu Hammer Strength'in ama değil mi?
Evet, hammer strength.
Çok kaliteli. Burada yine bir yatarak leg curl var.
Klasik, evet, prone leg curl'ümüz var.
Burada yine bir yatarak leg curl'ümüz var.
Evet.
Yani böyle standart yatıyorsunuz. Leg curl yapıyorsunuz. Salon çok büyük abi.
Evet.
Burada
Yine leg press.
leg press.
Evet, leg press'in normal şey versiyonu, farklı bir varyasyonu.
Şöyle bir deneyelim.
Evet, girdiniz oraya. Ağırlıkları tabii buraya takıyoruz.
Evet. Abi bu ne ya?
Kaldırdık. Evet.
Abi çok mükemmel bir şey ya. Gerçekten mükemmel. İnanılmaz güzel bir salon ya.
Onun dışında zaten hem ağırlıklısı var hem de aynı zamanda yan tarafta
Evet.
tekrardan farklı bir varyasyonu, farklı bir çeşidi.
Bu da leg press yine.
Evet, yine leg press aynısı.
Ama yine makina. Şey değil.
Evet.
Normal gidip plaka alıp takma durumumuz yok.
Makine, evet. Bunda plaka takmalı. Bu şekilde.
Çok güzel. Açısı da farklı.
Evet.
Dizlere vurmuyor. Müthiş.
Kesinlikle. Özellikle yeni başlayan sedanter bireyler için veya rahatsızlığı olan, bacağında rahatsızlık, menisküs ve benzeri rahatsızlıkları olanlar için bu makine varyasyonları çok çok işe yarıyor.
Evet. Şimdi buraya gelelim. Bu bir kalça makinesi galiba.
Evet, kickback.
Kickback. Bunu nasıl yapıyoruz? Şu.
Evet, koyduk.
İtiriyoruz değil mi?
Evet, sonuna kadar.
Tamam.
Güzel bir kickback makinesi. Bu standart. Bazı salonlarda oluyor ama her yerde yok. Burada bir arkadaş bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne yaptığını ben tam anlayamadım. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada birader? Hayırdır?
Ben bacak çalışıyorum kardeşim.
<laughs> Canım Ömer abim benim.
Zaten Metroflex'te bacak çalıştır abi. Bacağı buraya geleceksin.
Değil mi?
Kesinlikle.
Sen şimdi mesela tırla seyahat ederken
Ben hafta sonu İzmir'e denk getiriyorum. Bacağı haftada bir çalışırım ama Metroflex'e canını çıkartırım. Yoksa haftada iki falan ya McFit'lerde olmuyor bu olay. Haftada bir olsun, temiz olsun, şöyle 2 saat bacak. O kadar basit. Yani yok abi, olmuyor.
değil mi? <laughs> Abi böyle bir şey olamaz.
Metroflex'ten Metroflex'e çalışıyorum.
Evet. Şurada devam edelim. Bu ne?
Pullover'ın makinesi.
Ha tamam, ben bunu biliyorum.
Evet.
Bunda vardı. Ömer abinin salonunda vardı bundan.
Hı hı.
Kocaeli'de Protein Shop'ta yakışıklı Ömer abin yatıyorsun abi. Bunda pek bir numara yok.
Evet.
Şöyle ver bana abi.
Şöyle aldınız.
Bu. Ama bunun açısını ben oturağını ayarlamadım şu an.
Hı hı.
Onun için biraz şey, bunu aşağı indirmem lazım falan.
Oturağını ayarladığınız için. Evet.
Buraya gelelim abi. Burada bir dinlenme yeri var. Değil mi?
<laughs>
Burada bir dinlenme yeri. Burada yine bir dips. Ama bak bu dips yorumlayabilir miyim abi?
Evet. Tabii ki.
Biraz geniş kanka. Çok geniş. Burada dips yaparken bir ince eklemlere zarar verebilir.
Yani
Onun haricinde gayet güzel. Ama barfix yeri harika. Tutuşu vesaire süper. Şimdi burada yine bir leg press.
yok. Bu karın egzersizi.
Leg extension. Ha tamam, değil.
Yok yok. Abdominal machine.
Tamam, şuradan çekince bu kıvrılıyor değil mi?
Evet. Evet, aynı zamanda bacakla.
Tamam. Evet, burada yine bir crunch için.
Crunch için klasik sehpalarımız.
Bu leg raise için uygun mu?
Leg raise yapılabilir. Evet, uygun.
Leg raise de yapılabilir, crunch da yapılabilir. Burada bir bay soyunma odası var.
Evet.
Bir isterseniz şöyle bir gösterelim.
Soyunma odası.
Gel abi.
Bakalım.
Zaten müsaitmiş soyunma odası da.
Evet.
Soyunma odamız da bu şekilde. Evet, devam edelim.
Abdüktör, addüktör hem dış oluyor hem iç oluyor.
Hem de iç, yani dönüyor burası.
Evet.
Tamam. Çok güzel. Gelin geçelim bir abi. Şurada bir ne bu böyle pilates stüdyo tarzı bir şey var. Reformerlar falan.
Evet, Reformer Pilates. Yine burada da özel ders eşliğinde Reformer Pilates'den yararlanabiliyorsunuz.
Evet, reformer yaptırıyorsunuz. Evet, çok güzel abi. Daha ne olsun.
Evet.
Biraz dümenden bir alet bence ama bodyci olarak <laughs> bize gelmiyor abi.
Yani Reformer biraz body'lere bize gelmiyor. <laughs>
<laughs> Şuraya geçelim. Burası ne? Burası da Zumba mı?
Burası stüdyo alanı, grup derslerimiz oluyor. Aynı zamanda bireysel de çalışabiliyorsunuz.
Evet.
Grup derslerimiz burada.
Burada Zumba da oluyor değil mi Rumba? Bak onu severim.
Evet, Zumba'mız da var.
O muhabbet güzel. Spin bike'ları falan çekiyor musunuz buraya böyle şey falan?
Spin bike'lar diğer tarafta.
Hadi diğer tarafta.
Orayı da gösteririm.
Anladım. Çok güzel abi, daha ne olsun ya? Woo. Şimdi spin bike'larımız neredeydi?
Evet, hemen onu göstereyim.
Burada böyle bir alan var. Bunlar ne için?
Bunlar satış temsilcilerimizin kullandığı alanlar.
Tamam.
Şu an aktif değil fakat.
Tamam.
Şöyle bir saniye.
Işığımız var mı burada?
Evet, şu an grup dersi olmadığı için Kapalı. Açalım hemen lambayı. Evet.
10 numara. Peki burada da spin bike'lar var. Spin bike'larımız ne model? Nova Sport.
Evet, Nova'nın.
Tamam, güzel. Çin. İdare eder, yeter ama. Gayet iyi.
Tabii tabii.
Şimdi buranın normal ışıklandırma sisteminde böyle renkli bir ışıklandırma var mı? Bu normal beyazı kapatalım bir o zaman. Kapatabilir miyiz onu?
Kapatalım. Bir saniye.
Ha bu. Şu an bu kadar mı sadece bu?
Evet.
Ama bu da güzel. Böyle kırmızı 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 yanıyoruz. Evet.
Orta noktalarda.
Yani ne oluyor? Burada müziği de son ses veriyorlar. Toplu grup spin bike yapılıyor.
Evet.
O da çok keyifli oluyor. Yani her spor salonunda bu imkan mümkün değil. Evet, son bir ağırlık çalışma alanı kaldı. Orayı da gösterelim bitsin.
Evet.
Burada bir old school eski tip bir makinemiz var.
Tekli, evet. Tekli bir istasyon.
Tamam. Bu ne abi?
Oralardan genelde kablolar raise yapıldığımızda, evet.
Ha, destek almak için. Aynen. Tamam, güzel.
Yine bir arka kol egzersizimiz.
Oturup da pres yapıyoruz.
Evet, evet.
Ayaklarımızı buraya sokuyoruz.
Evet, bir nevi dips machine diyebiliriz.
Hemen bir gösterelim. Aynen. Şöyle girdik.
Evet, indiriyorsunuz.
Basıyoruz. Tamam, bu. Gayet de güzel. Süper bir.
Yine hazır barlarımız var burada.
Peki bunlar dengeli mi abi?
Dengeli dengeli.
Dengeli değil mi?
Ezlerimiz var, normalimiz var.
Bak şuradan tuttuğumda pek fazla sağ sol yapmaması lazım. Aynen. Güzel.
Evet.
Çünkü ben çoğu salonda görüyorum abi. Mesela 20 kilo ortadan tuttuğumda bir taraf daha ağır çekiyor.
Doğru.
Çok salonda bu oluyor.
Diğer tarafı kayıyor.
Aynen, diğer tarafa koyuyor ama bunlar dengeli gibi. Bir curl makinemiz var.
Yine evet.
Bir arkadaşım biri maşallah zaten burada bir ciddi bir curl yapmış yani. <laughs> Bakalım abi. Hala giderim var. <laughs> Ağır ama. Burada yine bir machine var. Cimsa'nın.
Evet. Curl'ün yine machine'ı.
Evet, Cimsa da kaliteli bir marka arkadaşlar. Taş gibi makine yani. Kıpırdatamazsınız sağa sola.
Yine bir curl'ümüz var.
Bu da curl. Bu da farklı bir açı.
Evet. Evet.
Değil mi?
Kaldırıyorsunuz. Evet. Bu şekilde
Müthiş. Kiloyu maşallah ağır çalışmış.
daha çok izole yapıyorlar.
Evet, burada pectoralis major değil mi?
Burada pec deck, evet, pec deck'imiz var. Yine burada ayrıyeten bir curl'ümüz var.
Pectoralis major minor. Bu da curl ha. Bu ne?
Evet, evet. Oturuyorsunuz. Evet, aynen o şekilde kaldı.
Vay be. Anasını satayım, insan sabaha kadar curl yapar lan burada. Kol gününü beklersin bütün hafta.
Evet, sarıyor orada. Yine bir machine'ımız var, dips machine.
Bu nasıl? Ayakların böyle geçirsen bile.
Oturarak yapıyorsunuz.
Ha, normal oturuyorsun, basıyorsun.
Aha, evet, oturduk, yaptık.
Daha ne olsun abi? Şöyle yani.
Evet, oturduk.
Görmemişin dips makinesi olmuş. <laughs> Gitmiş ters yapmış ha kanka. Tutmuş kulağını koparmış. <laughs> Şimdi burada da yine koşu bantlarımız var ama koşu bantlarımız da biraz teknolojik sanki. Netflix vesaire vardı galiba bunlarda değil mi?
Televizyonlarımız da zaten var.
Hı hı.
Onlarda şu an şeyimiz yok.
Tamam, çok önemli değil zaten.
Televizyonumuz.
Bodyci adama koşu bandı lazım değil. <laughs> Burada bir yatay bisiklet.
Evet.
Elliptical'lar var.
Eliptikler. Klasik kardiyo alanı.
Klasik kardiyo olan, tamam. Buraya geçelim abi. Şuradan dönüş yapalım. Şimdi burada bir
Hip thrust'ın makinesi.
kalça makinesi.
Evet.
Tamam. Süper abi. Daha ne olsun.
Hiç. Aynı zamanda dirençli bir fly'ımız var burada.
Göğüs için yine.
Evet, göğüs için fly'ımız var.
Deneme yanılma yöntemiyle bir deneyelim.
Evet. İlk başta böyle bir dengesizlik yaşanabiliyor. Ama birkaç tekrardan sonra ilk yapanlar için sonra alışıyor.
Evet. Zamanla oturur. Burada yine bir göğüs pres makinesi.
Yine aynı zamanda evet, göğüs yapılabilir, omuz yapılabilir.
Incline.
Aynı zamanda incline'ı da yapılabilir.
Evet.
Varyasyonlu yine bir makinamız.
Evet, varyasyonlu bir makine güzel. Yine Gymsa'nın kaliteli bir makine.
Evet. Klasik.
Hem upper back hem de pectoralis, göğüs ve arka omuz için.
Evet.
Shoulder press, omuz makinesi.
Evet. Hı hı.
Abi 10 numara, daha ne olsun. Burada bir yine bir göğüs chest press.
Evet. Varyasyonlu.
Bu nedir abi?
Orada genelde ağırlıklarımızı, evet, dumbbell'ları yerine koyduğumuz, evet.
Dumbbell mı? Dumbbell koyma yeri. Yani buna dumbbell'ları buraya koyup yatarak dumbbell alma sehpası değil mi?
Yani o,
Şimdi dumbbell'ları buraya koyup sehpayı çekip aldığımız aparat değil mi?
evet, öyle de yapılıyor, evet.
Onu o şekilde de kullanıyorlar.
Lateral makinesi var.
Oo, bayılırım.
Özellikle omuz sakatlığı olanlar için olabildiğince izoleleştiriyor.
All night long baby. <laughs> Sabaha kadar.
<laughs> Lateral.
All night long baby. Şimdi yine bir buraya mı geldik lan yine?
Evet, <laughs> evet.
Aynı yere geldik. Tamam. Şimdi bir de dumbbell'larımıza bakalım abi.
Şimdi hı hı.
Hammer Strength'in dumbbell'ları arkadaşlar.
Evet.
Tutuşu çok güzeldir. Şöyle minik bir ivmesi var ve dengelidir bu dumbbell'lar. Gayet dengesi güzeldir.
Evet. 60 kiloya kadar burada var.
Burada 60 kiloya kadar mı?
Evet.
Diğerinde 100 kiloya kadar ha.
100 kiloya kadar var.
Şu an galiba Balçova'daki zaten tadilattaymış galiba ha kanka.
Balçova. Evet. Evet, evet.
Şuradaki köşeyi göstermedik. Bu köşeyi de gösterelim.
Hı.
Burada yine bir dörtlü kule dediğimiz bizim bir istasyon var.
Evet. İstasyonumuz var.
Aynen. Tamam.
Yine burada da bir Smith machine'ımız var.
Smith Machine'ımız var.
Farklı yine bir, yani bir denemenizi isterim.
Burada farklı bir şey. Nedir bu abi?
Koyduk bacakları.
Aha, ne oluyor lan?
Kafayı yasladık. Heh. Evet.
Oo, güzel.
Yine üst göğüs için muazzam bir egzersiz.
Abi çok iyi be. Hammer Strength abi.
Yine üst göğüs ama açısı biraz daha farklı.
Omuz içi biraz daha yüksek değil mi?
Biraz daha omuza yaklaşıyor.
Oturduğumda anlarım abi.
Evet.
Tepeye doğru olduğunu aynen.
Evet.
Bunu biraz daha yukarıya oldu. Bunu olabildiğince yukarı kaldırırsan daha iyi hissedersin çünkü.
Kesinlikle.
Haksız mıyım? Sen eğitmensin değil mi kanka?
Haklısın. Evet.
Nasıl makineleri biliyorum?
<laughs> Mükemmel.
Dümenden de. <laughs> Daha oturmadan anlıyorum açığını.
Mükemmel. <laughs>
Şimdi burada bir incline bench press'imiz var.
Evet.
Bunlarda şey var mı abi? Balçova'daki gibi. Değil değil mi Balçova'daki?
Yok, Balçova'daki gibi değil.
Balçova'daki hareketliydi sanırım.
Evet. Evet, hareket ediyor.
Yani bench incline alacaksınız ya, buraya geliyor.
Aha.
Buraya geliyor. Ondan sonra kaldırdığınızda bu geri gidiyor.
Geri gidiyor, evet.
Balçova'daki hareketliydi. Bak nasıl her yeri biliyorum gitmesen de.
Vallahi.
Zehir zehir.
<laughs>
Evet arkadaşlar, salon tanıtımımız bu kadardı. Arkadaşıma çok teşekkür ederim. İsim neydi dostum?
Talha.
Taha, çok memnun oldum. YouTube kanalımızdan artık izlersiniz ya.
Şeref verdiniz.
Ne demek? <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Ronnie Coleman'ın idman yaptığı hissiyatı burada hissedebilirsiniz arkadaşlar.
Net.